Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. FreeRTOS'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde FreeRTOS'un temelini oluşturmuştuk. Ne demiştik FreeRTOS için? Gerçek zamanlı bir işletim sistemi demiştik ve mikro denetleyiciler için, mikro işlemciler için kullanıyorduk. Hatırlarsanız iki tane gereksinimimiz vardı. Hard real time ve soft real time olmak üzere iki tane gereksinim vardı. Ve bunların e, ne demek olduğundan bahsetmiştik. İşte hard real time'ı mikro denetleyiciler için kullanıyorduk. Neden? Bir işin zamanında yapılması gerektiğini e, söylüyorduk. Hatta bir örnek vermiştik. İşte araba kaza yaptığı zaman hava yastığının açılması bizim için hard real time olarak isimlendirmiştik. İşte tasklardan bahsetmiştik, threadlerden bahsetmiştik. E, task nedir? Bizim verdiğimiz görevlerdir. Bu görevleri e, kernel dediğimiz olay, yani çekirdek dediğimiz olay bize ne yapıyordu? Aynı anda yapıyormuş gibi gösteriyordu. Bu da bizim için oldukça önemli bir gerçek zamanlı işletim sistemini açıklamaya yetiyordu. Ee, bir de şundan bahsetmeyi unutmuşum. Yani birden fazla task'ın, birden fazla görevin aynı anda yapılmasını biz multitasking diyoruz. Yani birden fazla görev olarak isimlendiriyoruz. Buna da değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar en son ne demiştik bir de işte FreeRTOS'un özelliklerinden bahsetmiştik. İşte kuyruktan bahsedeceğimi söylemiştim. E, semafordan, mutex'ten, timerlardan. Şimdi arkadaşlar bunlar e, RAM'e ihtiyaç duyuyor. Bu RAM ihtiyacını karşılamak için biz ne yapıyoruz? Heap memory'de bir yer ayırıyoruz. O yüzden hatırlarsanız C programlamada e, dinamik bellek dediğimiz, dinamik bellek yönetimi dediğimiz bir kısım vardı. Aynı şekilde e, R T O S kernel'da bir RAM'e ihtiyaç duyuyor. E, bunun derleme aşamasında hafızada oluşturmuyor arkadaşlar. Ne olarak oluşuyor? Dinamik olarak çalıştırılırken oluşturuyor. Yani e, işte bu kuyruk oluşturduğumuz zaman, semafor oluşturduğumuz zaman direkt olarak derleme aşamasında hafızada değil, dinamik olarak program çalıştırırken oluşturmuş oluyoruz. Hatırlarsanız e, dinamik bellek yönetiminde nasıl yer ayırıyorduk? İşte malloc'la, calloc'la yer ayırıp free ile ne yapabiliyorduk? Silebiliyorduk. FreeRTOS'un biraz isimleri değişiyor. İşte P V port malloc diyoruz. İşte P V port free diyoruz işte silmek için. Aynı şekilde sadece isimleri değişiyor. Tabii ki yaptıkları işlevler aynı, yani dinamik olarak program çalıştırırken oluşturmuş oluyor ve aynı anda silinmiş oluyor. Yani e, bitti. Kernel objeleriyle işimiz bittiği zaman silinmiş oluyor. E, şimdi ne diyoruz burada? İşte bellek ayırma düzenleri var. İşte heap bir, heap iki, heap üç, heap dört, heap beşe kadar bizim bellek ayırma düzenlerimiz var. İşte basitlik açısından heap bir e, en basitleri, bizim oluşturduğumuz taskları silmemize gerek kalmıyor. Bir de bu config total heap size olarak e, burada e, boyutunu belirleyebiliyoruz arkadaşlar. E, şimdi şurada göstermek istiyorum. Heap bir anlatmak istiyorum. Çok basit bir versiyon olarak isimlendiriliyor heap bir. E, direkt olarak task oluşturup silme, silmiyoruz. Yani burada silme işlemi olmuyor. Direkt task'ı sürekli kullanacağımız zaman heap biri kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi burada e, task oluşturulmuş. Bu task kontrol bloğu olarak isimlendiriliyor.
Stack'imiz yukarıda. E, burada oluşturuluyor. E, sonra silinmiyor. Yani burada silinmemiş oluyor. Şimdi Heap ikiye geçtiğimiz zaman şöyle bir şey var. Yani en iyi yere veriyi yerleştirme e, kısmı var. Bir de e, burada Heap dört ile Heap iki arasında önemli bir farklılık olacak. Onu birazdan bahsedeceğim. Yani boş bloklar e, birleştirilmiyor ama Heap dörtte boş bloklar birleştirilmiş oluyor. E, burada task'ları kullanıyoruz. Biz task'ları yani sürekli silip e, kullanacağımız zaman ya da oluşturacağımız zaman Heap ikiyi kullanmış oluyoruz. Yani silme olayı burada var. Heap birde silme olayı yok. Yani task'ları silme olayı yok. E, Heap üçünden, Heap üçten bahsetmek istiyorum. Burada Heap üçte direkt olarak malloc ve free'yi kullanıyoruz. E, dediğim gibi P V port malloc'u kullanmıyoruz. Heap dörtte ise ilk bulduğu yere yerleştirme. Heap ikide ne vardı arkadaşlar? En iyi bulduğu yere yerleştirme vardı. Bir de buradaki boş bloklar, şuradan göstermek istiyorum Heap ikide. Boş bloklar tek bir blok haline getirilmiyor. Ama Heap dörtte gördüğünüz gibi boş bloklar tek bir blok haline getiriliyor ve ilk bulduğu yere e, işte kuyruk olsun, kullanıcı olsun direkt olarak tasklar yerleştirilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi burada kuyruk kullanacağımız zaman, semafor kullanacağımız zaman Heap dördü kullanmış oluyoruz diyebiliriz. E, bu kadar basit. Heap beşte aynı şekilde arkadaşlar Heap dörde benziyor. Bir farklılık yok. Yani farklılıklar tabii ki olabiliyor. Ne demişiz? Ee, şurada okuyabiliriz aslında. Heap dördün aksine boyutu belli bir diziden bellek ayırmayla sınırlı değildir. Heap beş sistem tarafından sağlanan RAM, RAM'in tek bir bitişik blok olarak görünmediği durumlarda kullanışlıdır. Yani burada ne yapıyorduk? Heap dörtte blokları tek bir e, blok halinde kullanmış oluyorduk. Heap, bu, Heap beşte bu olmayabilir diyor. Yani e, olmayabilir diyor diye açıklayabiliriz. Yani şimdi neden bahsetmiş olduk? E, Heap memory yönetiminden bahsetmiş olduk. E, C programlamada aynı şekilde e, biz kernel objelerini e, yapacağımız zaman, kullanacağımız zaman RAM'de e, dinamik olarak bir bellek ayrılıyor. Ta, tabii ki bu bunlar çalıştırılırken oluşturulmuş oluyor. Tabii ki e, derleme aşamasında hafızada oluşturulmuyor. Bunu diyebiliriz. E, bu dersimiz de bu şekildeydi. Sorularınız olursa yanıtlamaya çalışacağım. Sonra işte task nasıl oluşturulur, Arduino'da nasıl gösteririz, S T M otuz ikide nasıl gösteririz, bunları size açıklayacağım. Bu sefer bir ön sonraki dersimizde bunları deneysel olarak görmüş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.